Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bisiklet parkuru oynayacağız. Ama başlamadan önce abone ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de eksiltmeyin. Başlıyorum. Neyse. <laughs> Başlamıyor. Şimdi sesim az gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Tabi az geliyorsa. Bisikletin rengi pembe. Erkek rengi pembedir demiş. Arkadaşlar yoruma en sevdiğiniz rengi yazmayı unutmayın. Aha geçtik. Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefonda oynadığım için tam oynayamıyorum. Hop parkur. Aha. Baba pro, baba pro arkadaşlar. Demek ki beklemeyecekmişiz arkadaşlar. Ama beklemeden de düşüyorum. Hop. Hop. Neyse arkadaşlar. Bu oyunda hep yabancı oynuyor. Bu ne? Hop. Hop. Sinir ediyor ya. Arkadaşlar. F. Aha. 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 Aha geçtik. Geçtik. Ben böyle. Neyse. Yetişemedik be arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Aga be. Şöyle geçersek. Pro hacker, pro hacker. Hop.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Güzel gidiyoruz. Hop. Aa. Ah be. İşte bak, zıplaya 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 olsun. Checkpoint almışım inşallah. Dırın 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 dırın. Evet, bu parçaladım. Hop.
Burada geçebilir miyim arkadaşlar sizce? Neyse geç yap, aldım zaten. Ve burayı çat. Ay. Ay gitti. Neyse şöyle kıralım. Arkadaşlar daha fazla uzun videolar gelsin mi? Yorum yazabilirsiniz. Short artık sıkıcı oluyor arkadaşlar ya. Short'ta hangi videoları paylaşacağımı bilmiyorum artık. Buraya nasıl geçeceğim ya? Hop geçti. Baba Pro. Hoppa. Arkadaşlar kanalımın ismini değiştirmeyi düşünüyor muyum bilmiyorum ama şuna Samet Kral YT diye kanal, yani isim güzel bence. Yoruma hocam arkadaşlar yoruma yazın. İsmimi değiştireyim. Kanalımın ismini. Şu anda güzel. Ama oylama başlatacağım arkadaşlar. Tam 5 aydır 6 aydır falan böyle Samet Kral YT diye. Neyse ve öldüm. Arkadaşlar bu arada ne zamandır uzun video çekmiyordum. Bir tane daha video paylaştım da. Hop. Sonra hep gelince bir şeyler oluyor. Hızlı gideyim mi arkadaşlar? Neyse hızlı gitmeyelim. Şimdi düşeceğim. Arkadaşlar başka hangi oyunlar oynayayım? Yoruma yazarsanız sevinirim. Öleceğim kesin. Yine baştan başladık. Hop hop hop. Buraya geçeceğim mi? Geç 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 geç. Ha geçtim. Oh şans şans. Hop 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 hop. Geçemedim ben. Roblox karakterimi de değiştirsem arkadaşlar ya. Zaten bir tane daha benim sırtımda kılıç vardı ama onu kullanmıyorum. Çünkü şey var, tangır var. Yok arkadaşlar ben buraya geçemem.
Arkadaşlar başka hangi oyunları oynayayım? Yoruma yazarsanız sevinirim. Şimdi yine şey yapayım. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da videolarımdan haber olursunuz. Aha geçtim, haberler olursunuz. Geçtim, yardırıyorum. Yaşımız yaşar. Arkadaşlar aha. Dın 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 dın. Tokat attı bana terbiyesiz. Dırın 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 dırın. Dırın dırın. Aha geçtim. Hop. Mükemmel bir atlayış. Aha. Aha. Mükemmel bir atlayış. Şu anda Baba Pro gitti. Baba Pro yaldırıyordu ama hepsi oyun yardırıyordu. Baba Pro. Baba Pro yardırıyor. Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro. Neyse Baba Pro gitti. Ha şurada arkadaşlar, orada durmak lazım. Hop. Bu arada saldım arkadaşlar. Neyse. Allah'ım ya. Şimdi dırın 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 dırın. Hop. Neyse. Nazar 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 nazar. Şimdi hop. Orada şöyle yapacağım. Şimdi burada düşeceğim. Çünkü burada çok ayalık var. Ayalık diyorum. Aralık. Hop. Ses umarım iyi geliyordur arkadaşlar. Yani pırıltılı falan gelmiyordur inşallah. Bakalım. Arkadaşlar bu oyunu iki kişi oynamamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ya da bu videoya 20 like gelirse de 10 like kuzenimle falan oynayacağım ya da arkadaşımla. Evet, 63.ye kadar geldik. 65. Bakalım da orada geçecekmişiz arkadaşlar. Bu serinin ikincisini çekmemi istiyorsanız bu videoya tam 10 like gelmesi yeterlidir. Çünkü o kadar abone olmadığı için. Bakalım. Arkadaşlar yok, burada mesafe etmiyor arkadaşlar. Aha yetti. Yetti ama şimdi <clears throat> ay. Hop.
Uf, hayır ya. Checkpoint alamadım. Arkadaşlar. Neyse aldım şimdi. Hop. Neyse ben buradan geçerim şimdi. Türk var mı oyunda hiç? Yok. Geçen oyunda Türk buldum. Neyse. Hop geçer miyim? Geçer miyim? Geçtim. Checkpoint almadım ben kesin ha. Aha burada aldık. Aa baba pro. Baba pro. Baba pro. Bunlar ne ya? Banana. Banana yet. Neyse. 24 60. Hayır. Ya zıplamadan ben nasıl geçebilirim şimdi orada? Hayır hayır, checkpoint alayım dur. Almışım zaten. Hop. Vallahi bilerek yapmadım. Hoppa. Checkpoint almadım diye korku korku gidiyorum arkadaşlar. Ya bu şey değilmiş ya. Korku kayboluyor bu. Hop. Hop. Mükemmel bir atlayış. Bakalım. Hop. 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 Ya. Son anda düştü. Hop. Hop. Ben böyle. Mükemmel bir atlayış. Yarışçımız Yaşar. Yarışçımız Yaşar mükemmel bir atlayış. Arkadaşlar 40 kaçtaydım ben ya? 40'taydım. 50 40'taydım. 81'e geldim bakalım. Ya arkadaşlar ben buraya geçemem. Burası çok kayboluyor. Mükemmel bir atlayış. Bu kaç Robux? Hemen hemen hemen. Puh, bir geçemedim şurayı. Uf uf uf. Baba pro. Hop be. Lan dur. Şurayı şöyle yaparsam ne olur? Hop. Neyse. Arkadaşlar bisikletim nasıl? Arkadaşlar böyle gideyim arkadaşlar. Böyle gideceğim. İçimden oynayacağım. Oha, içimden oynayınca daha güzel oluyor. Uy uy. Arkadaşlar bisikletim nasıl yeni aldım. Hop patlattım. Hop onu da patlattım. Neyse. Buradan daha iyi yani. Her şey siz isterseniz içeride oynayabilirsiniz.
Hop hop. Ben buraya... Ha, vurulmamış burada. Hop. Hop hop hop. Aha, son anda arkadaşlar. Burada checkpoint yok. Ben bırakıyorum oyunu. Şimdi. Mükemmel bir atlayış. 12 dakika olmuş arkadaşlar. 12,5. Mükemmel atlayış. 58. Oha, kaç dakika şeymiş. Hop. Hop geçtim. Bu da orada geçeceğiz. Hayır. Hayır. Bu ne? Reset mi hacı ya? Burası zor gibi geliyor. Zor değilmiş. Bir de düşüyormuşum. Doğru, düşüyormuşum. Tam düşüyormuşum dedim, düştüm. Yaşımız Yaşar. Yaşar. Yaşar geliyor. Yaşar. Yaşar kaşar. Hala bir dönemedim yüzümü. Böyle oynayacağım arkadaşlar. Böyle geçeyim. Durun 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 durun. Neyse, geçmedim böyle. <clears throat> Ay. Tamam. Bir geçemedim ya. Arkadaşlar bir geçip geleyim mi acaba? Diyeceğim de yok. Siz görün. Hop. Aga 91. Arkadaşlar bu videoda bitireceğim bunu. Galiba. 14 dakika oldu. 16'da falan bitireceğim galiba. Hop. Ya bu hep yana gidiyor arkadaşlar ya. Bir şey diyeceğim, bu öldüğümüzde mi çıkıyor? Bakayım. Arkadaşlar ben bu oyunda 257 kere ölmüşüm. Mükemmel bir atlayış. 258 kere ölmüşüm. 258. 259. Arkadaşlar neydi? En alt solda, en alt solda tam bir şey oldu, donuyor. Ne oluyor arkadaşlar? Oyun donuyor. Arkadaşlar oyun dondu. Arkadaşlar ben bir çıkıp bir daha gireyim bence.
Tamam neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoya tam neydi? Tam 10 like gelirse tam ya da 5 like gelirse bu videonun devamı gelecek. 91'de bırakıyorum. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.